Arkadaşlar, bugün sizlerle ablamla sayılı takasın part üçünü çekeceğiz.
Arkadaşlar.
Uzun zamandır video atamıyordum sınavlardan dolayı.
Evet.
O yüzden bugün sizin için video atıyorum. Ee, aslında bugün bir tane video attım ama bugün bir tane daha atayım dedim. Short videosu atmıştım. Ee, bu serinin devamını istiyorsanız bu videoya en az, yok en az değil de on like ve üstü istiyorum bu serinin devamı için. Süre yok yani, süre diyelim on, on like'ın üstüne geçer geçmez bu videoyu şey yapacağım. Öncekinde çekemedim, unutmuşum. Şimdi çekeceğiz. Evet abla, başlayalım mı? Abla.
Evet, başlayalım.
Tamam, ben sana isteğimi atayım.
Bir dakika, bir tanesi geldi. Buna bakacağım bir dakika.
Tamam. Arkadaşlar ben hemen şey yapıp geliyorum. Ablam bekleyecekmiş biraz. Arkadaşlar ablamın işi bitti sonunda. Şimdi e, takasımıza geçelim.
Evet.
Kabul et.
Ee, Gizem.
Et hadi. Ne oldu? Hı, şimdi gelmiş.
Gizem, ben başkasını içerisinde.
Hadi abla çık geri gel. Heh. Şimdi ilk ben mi söyleyeyim sen mi söyle? Sen söyle hadi.
Sen.
Sen söyle sen. Hangi evcil hayvanımı istiyorsun? Üç mü?
Üçüncü.
Tamam bakalım üçüncü. Beyaz tavşan üçüncü evcil hayvanım. Ee, ben de beşinci, yok beşinci, evet beşinci evcil hayvanını istiyorum. Rakun. Tamam. Fısıldıyoruz şu an birbirimize. Hadi abla kabul et.
Kabul ettim. Ay çok tatlı.
Videodan sonra konuşuruz.
Çok tatlı.
Evet, rakun da çok tatlı. Şimdi ikinci takasımıza geçelim. İlk önce bir arkadaşlara gösterelim. Sen de çıkar evcil hayvanını.
Tamam.
Evet, evcil hayvanımız burada. Ya çok tatlı ama. Bu da birinci seviye. Ay, ay düştüm. Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar.
Bence çok tatlı.
Bence de.
Şimdi o zaman ikinci takasımızın.
Güzel, benimki böyle.
Evet, seninki de çok tatlı. Şimdi ikinci takasımıza geçelim. Kabul et.
Kabul ettim.
Şimdi ben söyleyeyim. Hmm, düşünelim. Onuncu evcil hayvanını istiyorum. Bakalım bakalım. Ee, sen benden kaçıncı istiyorsun?
Üçüncü.
Yine mi üçüncü?
Hı hı.
Ya tavşanlarım gidiyor ya. Of.
Bir kere daha hak alabilir miyim acaba? Başka bir harf söyler misin bir kerelikten?
Üç.
Önceden sana üçü demeyeceksin işte.
Dört.
Dört. Tamam, üç kalsın. Üç kalsın tamam.
Dört, dört, dört.
Tamam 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 hadi.
Kız dört dedim.
Hadi, hadi tamam hadi.
Dört dedim. Ama dört dedim ya.
Tamam. Önce önceden sana bir tane hak vermiştim. Şimdi sen bana hak verdin ama ben kabul etmedim. Neyse boş ver. Boş verin bana. Gereksiz bir takas oldu. Ama benim tavşanlarım gidiyor. Şimdi ilk sen söyle. Bakalım kaçıncı evcil hayvanımı istiyorsun?
Dördüncü.
Ya sen dördüncü diye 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 diye. Bu sefer ıı, böyle onuncu falan de.
Onuncu.
Dört, sekiz. Hı. Ben de sana son evcil hayvanını istiyorum. Son. Hadi. Efsane ya. Tamam. Hadi hadi.
Şaka gelen ee, sen bir şey diyeceğim.
Tamam hadi sen kabul eder misin?
Videoyu bir kapat.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey söyleyecek. Öyle de arkadaşlar. Tamam da kabul edecek misin artık? Hı. Evet, moda pembe aslanımı aldım.
Ay, çok tatlı, çok tatlı.
Gösterelim arkadaşlara. Nerede?
Özel yerine bak bir.
Hı, buradaymış.
Sen bana hangisini vermiş hatırlamıyorum ya.
Pembe. Ben sana pembe uçan bir şey vermiştim.
Ha.
Arkasından çok güzel şey çıkarıyor. Bayıldım. Bende var zaten bir tane bundan.
İki tane daha oldu. Arkadaşlar benimkimi de çıkarttım. Benimki de böyle.
Evet. Böyle ablamınki de. Şimdi ikinci takasımıza geçelim.
Ya.
Ay ikinci demişim. Kaçıncı takas olduğunu bilmiyorum şu an. Şimdi ben söylüyorum. Hmm, düşün düşün. yirmi birinci petini istiyorum.
Güzel düşündüğüm şey olmasın.
Aa, çok güzel. Çok istedim. Sen kaçıncı evcil hayvanını istiyorsun?
Sen bunu çok mu istiyorsun? Birinci.
Aa, çok güzel. <laughs> Hadi.
Hmm, hmm.
Ama zorundasın.
Ee,
Diskalifiye olursun bak.
tamam.
Zaten versen de bundan bir tane daha ben.
Gizem.
Öyle hatırlıyorum.
Oldu mu?
Hı hı. Şimdi e, kaçıncı evcil hayvanın, kaçıncı takasın olmadığı bir takastan devam ediyoruz. Son üç takas daha yapalım bence. Tamam son.
Olur.
Tamam. Hadi kabul et. Şimdi sen söyle bakalım.
Dur bir şey diyeceğim sana.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar söyledi. Şimdi e, ablam bana söylüyor kaçıncı istediğini.
İkinci.
Ya en sonunda ikinci demek yok dedin sen az önce bana.
En sondan ikinci. Ay bir.
Beyaz köpek balığı. Ben senden de dördüncüyü istiyorum. Kedi. Ya bak birinci seviye var mı? Bu tam biraz büyümüş ya. Başka seviye var mı? Ha, varmış, tamam. Tamam.
Gizem başka bir şey daha verebilirim istiyorsan.
Yok yok bu kalsın. Zaten ben böyle olması lazım.
Kedi, kedi, kedi parmadan açtım.
Kedi biriktiremiyordum. Sonunda biraz bir tane kedi oldu.
Vereyim mi hepsini?
Videodan sonra alırım. Ay düştüm yine ya.
Hadi gel, bekliyorum seni.
Tamam. Hmm.
Sen de hangisini istiyorsun?
Sen söyle. Kaçıncıyı istiyorsun abla?
Ee, ikinci.
İkinci mi?
Hı hı.
Ya ikinci deme ya.
İkinci. İki.
İkinci hayır ama abla ya.
Dördüncü.
Abla ama sen hep kötülerden istiyorsun. Birazcık iyilerden iste. Hayır bana bundan istiyorum, şundan istiyorum değil. Harf söyle. Ay, sayı söyle.
Üçüncü.
Abla onun üstünde bir tane harf söyle. Yani on bir, on iki, on üç, on dört değil.
On bir.
dört, sekiz, dokuz. dört, sekiz, dokuz, on, on bir. Eşek. <laughs> Hayır, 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 hayır değiştirmiyoruz.
Farklı bir şey, farklı bir şey, farklı bir şey.
Ben de senden kaç tane evcil hayvanım var? Bakalım. üç, yok, yüz otuz tane var. Ben senden elli dokuzuncu evcil hayvanı istiyorum. Sahibi ver bakalım. Göster. Ben de merak ettim. Bu değil. Değil mi?
Hayır.
Yani.
Arkadaşlar nasılsınız? Nasılsınız demeyi unutmuştum önceden.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda bulduk ama benimki daha iyi ya. Bu da son takasımız olsun. Bir tane daha takas evcil hayvanı yapalım.
Tamam.
Sonra o da son olsun.
Sonra da ben Gizem'e kedi vereyim. Kedi istiyor her zaman.
Tamam hadi. Son takasımız. Hmm, sonuncuyu istiyorum. Hadi hadi hadi. Neren neren neren.
Tamam. Bu.
Bu sonuncu olamaz abla. Senin sonuncular efsane oluyor çünkü. <laughs> Neyse tamam hadi sonuncuyu istemiyorum. Sekizinci. Sekizinci.
Yok.
Hı. Ee, sen kaçıncı istiyorsun? Kaçıncıyı istiyorsun?
Dert.
Dört mü?
Hı hı.
Tamam.
Dert.
Evet arkadaşlar, videomuzun videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar size el sallayacağım şimdi. Bekleyin. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, vid- videomun sonu bu kadardı.
Gizem sen de el salla.
Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açın.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.